Sevgili izleyenler, arkada bir kule vinç ve bina inşaat çalışmaları vesaire bunları görüyoruz. Durum kötü, ekonomide ciddi sıkıntılar var. Vatandaşın alım gücünün düştüğünü söyleyebiliriz. Yani bunu söylememize gerek yok. Markete gittiğinizde zaten tablo ortaya çıkıyor. Yani geliri aynı ama giderler çok daha fazlalaşmış durumda. Yalnız işin enteresan boyutu gayrimenkul sektöründe bakın satışlar rekor kırmış durumda. Aktaralım.
Koronavirüs salgını gölgesinde geçen 2020 yılında konut satışları tüm zamanların rekorunu tazeledi.
Koronavirüs salgınına rağmen emlak sektörü 2020 yılını yüksek satış oranlarıyla kapatıyor.
Emlak piyasası için oldukça hareketli geçen bu yılda ev ve tarla fiyatlarında artış görüldü.
2001'den beri emlak işiyle uğraşıyorum. Elazığ'a bu konuda bir ömür vermişim. Ama bu depremden dolayı, koronadan dolayı bayağı emlak piyasası sıkıntıya düştü. Konutlarda özellikle kiracıların sıkıntıları büyük. Aşırı bir yıkım olduğundan dolayı. İşte tarla fiyatlarında çok yüksek başladı fiyatlar. Koronanın şeyi de etkisi de oldu tabii bu işte. Daha önce 20 lira sattığımız tarlanın metresi şimdi 50-60 lira oldu. Sıkıntılar büyük. Ama bu yıl yine de depremden, koronadan dolayı aşırı bir yatırım oldu bağ bahçe için, tarlalar için. Emlakçıların durumu iyi genelde piyasa olarak. Ama diğer vilayetleri tabii bilmiyorum. Elazığ'da emlakçılar gerçekten bu sene iyi iş yaptılar. Durumları da iyi. Ama aşırı bir fiyat yükselmesi var. Bunun sıkıntısını biz de çekiyoruz. Vatandaş da çekiyor. Özellikle dairelerden aşırı bir fiyat artışı oldu. Bu da özellikle çayda çıraya yansıdı. En kötü dairemiz 450-500 bin lira arası. Onun için sıkıntılar bayağı büyük.
Türkiye genelinde 11 ayda 2 milyon 464 bin gayrimenkul el değiştirdi. 456 milyar liralık satışlardan 16,5 milyar liralık artı geliri elde edildi.
Vallahi biz de aldık bir iki tane ama bilmiyorum yani fiyatlar herhalde düşecekmiş bu yapılar yapıldıktan sonra fiyatlar düşecekmiş. Ya bilmiyorum artık şu anda kârda mıyız zararda mıyız bilmiyorum ama inşallah iyi bir şeyler almışızdır.
Bayağı satış var yani. İnşaat sektörü bayağı iyi bu sene. Olabilir. Millette para var demek ki. Satışlar da bayağı iyi olduğunu düşünüyorum yani ben.